Ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle aslında hepimizi derinden sarsan, hepimizi üzen, kiminin çocukluğu, kiminin gençliği, kiminin yetişkinliğine denk gelen, filmleriyle hafızamıza yer edinen usta sanatçı Cüneyt Arkın'ı konuşacağız. Öncelikle ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun. Bende de keza çok derin etkiler bırakmıştır. Normalde uzun süredir YouTube çekmiyordum fakat usta sanatçıya ben de buradan veda etmek istedim. Onunla ilgili bilinmeyenleri buradan siz sevenleriyle yeniden paylaşmak istedim. Belki bilenler vardır ama çoğunluğunuzun yeni yeni detayları da benden öğreneceğini söyleyebilirim. Cüneyt Arkın uzun süredir sağlık sorunlarıyla boğuşuyordu değerli takipçiler. Uzun süredir rahatsızlığı vardı. Katıldığı platformlarda, verdiği röportajlarda bu durumdan zaten yakınıyordu. Ve söylemek istediği şeylerden biri de eşim Betül'den önce vefat etmek istiyorum. Onun benden önce vefat etmesine dayanamam demişti. Nitekim öyle oldu. Eşi Betül Hanım'dan önce ebediyete uğurlandı. Yarın da cenaze namazı kılınacak ve Teşvikiye'de defnedilecek. Bazı kelimelere dikkat etmem gerekiyor YouTube'dan dolayı. İstanbul'da olsaydım mutlaka katılmak isterdim. Mutlaka hem törene katılmak isterdim hem de mezarlığa gitmek isterdim. İstanbul'da olan değerli takipçilerim için de, değerli takipçilerimiz için de şunu söyleyebilirim. Gidin, görün, veda edin, bol bol dua edin. Telefonla bazen o görüntüleri çekmeye çalışan vatandaşlar görüyorum. Lütfen telefonla falan çekmeyin. Cüneyt Arkın'a yapmamız gereken şey saygı duymak, ailesine saygı duymak. Telefonları bırakın ve bol bol dua edin. Dediğim gibi 85 yaşında hayatını kaybetti. Gece yarısı rahatsızlandı. Apar topar hastaneye kaldırıldı. Vefat nedeni de kalp krizi değerli takipçiler. Kalbi duruyor, kalbi durmuş bir şekilde hastaneye ulaştırılıyor. Bütün müdahalelere rağmen maalesef kalbi çalıştırılamıyor ve vefat ediyor. Eşi acı haberi aldığı zaman tabii ki derin bir üzüntü yaşıyor. Serumlar hemen takılıyor, ayrı bir odaya alınıyor ve kendisine epey bir süre gelemediği konuşuluyor. Bunu nereden biliyorum? Mehmet Ali Erbil bugün Beyaz TV'de yayınlanan Beyaz Magazin programında bu durumu açıkladı. Eşi Betül Hanım'ın epey zorlandığını, serum takıldığını söyledi. Kendisinin yanına gidemediğini, çünkü giderse Mehmet Ali Erbil'in de üzüntü olarak daha kötü olacağını ifade etti ve canlı yayında Mehmet Ali Erbil gözyaşlarını tutamadı. Çünkü Mehmet Ali Erbil şunları söyledi. Babam Cüneyt Arkın'ın filmlerini seslendirdi, dublaj yaptı sesine. Ben de o zamanlar setlere de giderdim. Aynı zamanda dublaj yapılırken babamın yanında da olurdum. Cüneyt Arkın'ın bendeki yeri bir başkadır, bendeki yeri, önemi bir başkadır. Çok üzgünüm dedi ve gözyaşlarını tutamadı. Türkiye için çok önemli bir değer olduğunun altını çizdi ve böyle usta bir oyuncunun bir daha gelmeyeceğini söyledi. Cüneyt Arkın'la ilgili bilinmesi gereken bir detay var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Cüneyt Arkın aslında doktordu değerli takipçiler. Annesi doktor olmasını çok istiyordu. Babası ise çiftçi olmasını çok istiyordu. Peki kendisi ne olmak istiyordu? Küçük yaşlardan itibaren aslında Cüneyt Arkın'ın içinde hep bir sinema hevesi vardı. Ablasının yardımıyla hep sinemalara giderdi. Fakat bulunduğu koşullar, otobüsün olmaması, mesela 5.30'da otobüs var, ona yetişmesi lazım. Sinemayı yarıda bırakıp hemen apar topar evine geliyormuş ve sinemadaki filmin sonunu hiçbir zaman göremiyormuş. İçindeki bu tutku aslında onun usta bir oyuncu olmasına da sebebiyet vermiş. Hayatı tesadüflerle dolu ama her ne kadar tesadüf diye geçse de aslında kader diye bir şey var. Kader onu usta oyuncu olarak bizim hafızalarımıza kazındırdı ve oynadığı roller içinde dersler aldı, akrobasi dersleri aldı, pes etmedi, çalıştı, kendisini sürekli geliştirdi ve bu dersleri alabilmek için de değerli takipçiler patates soydu, temizlik yaptı, doktor olduğu için doktorlukla alakalı verilen görevleri yerine getirmeye çalıştı. Yani kendisini geliştirebilmek için yapması gereken bir oyuncunun bütün fedakarlıkları yapıyor. Şu an günümüze dönüp baktığınız zaman kimler, hangi gözde oyuncular patates soymayı kabul eder, temizlik yapmayı kabul eder, kendisini geliştirebilmek için bu tarz fedakarlıklara katlanır. Ama Cüneyt Arkın bu tarz fedakarlıklara katlanıp o dersleri alıyor ve aldıktan sonra uzun süre, hatta şu an değil belki seneler sonra yine o filmler mutlaka izlenecektir biliyorum. Battal Gazi gibi, Malkoçoğlu gibi hafızalarımıza kazınan o filmleri o dersler sayesinde çok daha güzel bir şekilde çekti ve rüştünü adeta ispatladı değerli takipçiler. Bunun da vurgusunu yapmak istiyorum. Ben Malkoçoğlu, Kara Murat, Battal Gazi filmlerinin iz bıraktığını zaten söylemiştim. Hastanenin açıklamasını da sizlerle paylaştım. Bir de şöyle bir detay var aslında insanın tüylerini diken diken eden. Cüneyt Arkın'ın en yakın arkadaşlarından biri de 2022'de Ocak ayında vefat etmişti, Fatma Girik. Ve Fatma Girik vefat ettiği zaman Cüneyt Arkın bir canlı yayına bağlanıyor ve şunu söylüyor. Fatmam, güzel Fatmam, bekle beni geleceğim demişti ve aylar geçtikten sonra Cüneyt Arkın'ın vefat haberini aldık. Aslında arkadaşlardan biri vefat ettiği zaman diğeri de genellikle çok uzun yaşamıyor ve hemen arkadaşının yanına gidiyor. İki oyuncu da benim çok beğendiğim aydın, Atatürkçü, vatansever insanlardı. Bunlar çok önemli. Cumhuriyetçi olması, bu değerlere sahip çıkması ve Ne olursa olsun bu değerlerden vazgeçmemesi. Cüneyt Arkın da özellikle toplumsal konulardaki duyarlılığıyla da bizim kalplerimizi fetheden aydın sanatçılarımızdan biriydi. Şu zamanki döneme baktığımız zaman bu değerlerin arkasında bu şekilde güçlü durabilmek ve gençlere böyle güzel mesajlar verebilmek her yiğidin harcı değil. Oynadığı rollerin neden üzerine tam oturduğunu da anlayabilirsiniz. Çünkü hayat gayesi de böyleydi. Hayatta neyse filmlerinde de oydu. Bu nedenle kendisini tekrar saygıyla anıyorum. Tekrar söylüyorum. Yarın Teşvikiye Camii'nde öğle namazına mütakiben toprağa verecektir. 10.30'da İstanbul'da önce tören yapılacak. Daha sonra da defnedilecektir değerli takipçiler. İstanbul'da olanlar için tekrar detaylı bir şekilde şöyle paylaşayım. Hemen yazıyı önüme aldım. 30 Haziran 2022 Perşembe günü 10.30'da Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenin ardından önce tören yapılacak. Öğlen namazına mütakip Teşvikiye Camii'nde kılınacak namaz sonrası Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecektir. Tüm sevenlerine duyurulur başlığıyla Cüneyt Arkın'ın sayfasından bu paylaşım, ailesi tabii ki yapıyor bu paylaşımı. Siz sevenleriyle paylaştılar ve paylaşımda da şu detay dikkat çekti. Cüneyt Arkın'ın ilk evliliğinden Filiz isminde bir kızı vardı ve kızını hiçbir zaman kabul etmediği magazin gündeminde epey bir yer etmişti. Fakat bu iddiaların aksine dün ailesi yaptığı paylaşımda Filiz, Murat, çocukları, yani çocukların bütün isimleri verildi. Filiz ayrı bir yere konulmadı. Bu da çok güzel bir detaydı. Ailenin birbirine sımsıkı bağlarla bağlı olduğunun ve bu iddiaların doğru olmadığını da altında aslında bir nevi altını çizmiş oldular. Şimdi Cüneyt Arkın'la ilgili Mehmet Ali Erbil bugün Beyaz Magazin'e bağlandı, gözyaşlarını tutamadı ve Cüneyt Arkın için ikinci babam ifadesini kullandı. Yeşilçam için çok önemli bir değere sahip olduğunu hep altını çizdi. Beni evine davet etmişti. Hastalığımdan dolayı gidemedim çünkü yürüyemiyordum. O içimde ukde kaldı demiş. Çünkü Mehmet Ali Erbil de biliyorsunuz az kalsın hayatını kaybedecekti. Büyük bir kendisi de sınav verdi bu anlamda sağlık sorunları nedeniyle. Cüneyt Arkın beni çağırdı ve yanına gidemedim hastalığımdan dolayı, bu içimde ukde kaldı ifadesini kullanıyor. Cüneyt Arkın'la Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu filminde beraber rol aldıkları için de ayrıca mutlu olduğunu söylüyor. Şu anki komedyenlerle Cüneyt Arkın'ı kıyasladığı zaman hiçbirinin bu kadar fedakar olmadığını ve yapılan esprilerin de bel altı olması sebebiyle sinemanın yerlerde olduğunun altını çiziyor. Yeşilçam bitti, sinema bitti. Şu andaki geldiğimiz noktaya bakarsak yakında diziler de bitecek. Çünkü fahiş rakamlarla oyunculuğun da önüne geçtiler. Oyunculuğu da bir nevi ayaklar altına aldılar ifadesini kullandı Mehmet Ali Erbil ve Cüneyt Arkın gibisinin bir daha gelmeyeceğini de vurgusunu yaptı.
Ve hastaneye gittiğini de sizlerle az önce paylaşmıştım ama detaylı bir şekilde şöyle söyleyelim. Dün hastaneye ailesine taziyeye gittim. Çok acı bir şey ki sanatçılardan çok az kişi vardı. Şimdi Cüneyt Arkın vefat ediyor. Sanatçılar neden evinizde oturuyorsunuz? Yani çoğu zaten şu an İstanbul'da yaşıyor. Umarım yarın defnedildiği zaman bu duyarsızlığı görmeyiz. Görmeyeceğimi umuyorum. Çünkü Cüneyt Arkın herkes tarafından sevilen çok mütevazi bir insanmış. Bunu arkadaşları da zaten anlatıyordu. Devam ediyorum. Çok az kişi vardı hastanede. Bu beni daha çok üzdü. Eşini göremedim çünkü yarı baygındı, kendisinde değildi. Ve onu o halde görmeye de dayanamazdım. Kolunda serumlarla duruyordu. Oğluyla kucaklaştık, ağlaştık. Allah sabır versin oğullarına, ailesine. Vefasızlık bizde var maalesef. Arkın Türk sinemasında gelmiş geçmiş en efsane oyuncuydu. Donanımıyla, kültürüyle, vatanseverliğiyle bunu unutmayalım. Cüneyt Arkın benim için efsane diyerek sözlerine devam ediyor. Ve gözyaşlarını tutamadığını da tekrar haber sitelerinde görebiliriz. Dün de Banu Alkan Beyaz Magazin'e bağlanmıştı ve ağlayacağım tek adam demişti Cüneyt Arkın için. Gülşen Bubikoğlu da bir paylaşım yaptı. Gülşen Bubikoğlu'nda beni biraz şaşırtan bir detay vardı. En yakışıklı partnerim. Bakın, en yakışıklı partnerlerimden biri demiyor. En yakışıklı partnerim. Ona göre başrol paylaştığı oyuncuların içinde en yakışıklısı Cüneyt Arkın'mış. Normalde hep Gülşen Bubikoğlu ile biz Tarık Akan'ı yakıştırdık. Hatta herkes yakıştırdı. Sadece ben de değil ama Tarık Akan yerine Cüneyt Arkın'ı daha yakışıklı bulduğunun aslında altını çizmiş oldu. Cüneyt Arkın da çok yakışıklı bir adam, çok karizmatik bir adam. Üstelik doktor, Tarık Akan da keza onun da tahsili yanlış hatırlamıyorsam mühendisti. Aslında Yeşilçam'a baktığımız zaman usta oyuncuların tahsilleri de çok iyiydi. Ve bu kadar iyi olmalarının yanı sıra mütevazilerdi, aydınlardı, Atatürkçülerdi, Cumhuriyeti savunuyorlardı ve Cumhuriyet'in olabilmesi için, taşların yerine oturabilmesi için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Paylaşımlarıyla da hep bunun vurgusunu yaptılar. Ve o dönemin insanlarındaki samimiyetin de neden olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Yani şu anki dizileri evet belki bir kere izliyoruz ama bir daha izleyecek miyiz? Pek zannetmiyorum. Ama Yeşilçam'a baktığınız zaman defalarca o dizileri izliyoruz. Neden mi? Çünkü o dizilerde samimiyet var. O dizilerde doğallık var. O dizilerde sahtelik yok, yapaylık yok. Bizi çeken de bu aslında. Ve bugün bir Cüneyt Arkın filmi muhtemelen izleyeceğim değerli takipçiler.
Bunun da hemen bilgisini paylaşalım. Şimdi Cüneyt Arkın'la ilgili olarak Bilal Bey Beyaz Magazin programında vasiyetini açıkladı. Vasiyeti de ilginçti çünkü Bilal Bey şöyle söyledi. Ben dedi seneler önce Laf Aramızda programını sunuyordum. Deniz kenarında ünlüleri konuk ediyordum ve ünlülerin hayatıyla ilgili karşılıklı konuşuyorduk ve onların hayatlarıyla ilgili ilginç detayları çıkarmaya çalışıyordum. Cüneyt Arkın'la da bir gün öyle bir röportaj yaptık ve Cüneyt bana dedi ki eğer bir gün vefat edersem atım Hasret'in yanına gömülmek istiyorum. Ama bunu söylerken de tedirgin oluyorum yanlış anlaşılırım diye. Çünkü yanlış anlaşılırım diye annem babamın yanına gömülmek istiyorum demiştim. Ama halbuki ben atımın yanına gömülmek istiyorum. Hasret'in yanına gömülmek istiyorum. Belki size tuhaf gelecek. Ne alaka atı? Şu alaka. Çünkü filmlerinde gördüğünüz o at Hasret'ti. Ve Hasret Cüneyt Arkın'ın yapacağı hamleleri önceden tahmin edip Cüneyt Arkın'ın başına büyük tehlike gelmesini önlemişti. Cüneyt Arkın bir hamle yaparken o hamleyi hemen fark edip Hasret yerine getiriyordu. Ve bu nedenle aslında Cüneyt Arkın başarısını bir nevi ata da borçlu olduğunu hep altını çizmişti. Atının hayatındaki değer bundan kaynaklı. O nedenle atının yanına gömülmek istiyor. Bilmeyenler için de bunu tekrar vurgusunu yapalım. Ve son olarak son bilgileri de sizlerle paylaşalım. Cüneyt Arkın'ın cenazesi ailesine teslim edildi. Ailesi aldı o cenazeyi ve oğlu Murat şu açıklamayı yaptı son dakika olarak. Atatürk sevgisinden bahsetti. Babası ne kadar aydın bir insan olduğundan bahsetti. Bakın hayatında ne kadar önemliymiş ki oğlu bu acı günde bile bunların vurgusunu yapıyor. Bunlar çok önemli detaylar değerli takipçiler. Çok güzel evlatlar yetiştirmiş Cüneyt Arkın ve Cüneyt Arkın'ın lütfen oğluyla olan Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeki konuşmasını bir kez daha dinleyin. Tüyleriniz diken diken olacak. Bu vurguların yapılması gerçekten çok önemli, çok değerli. Hülya Koçyiğit, Filiz Akın, Türkan Şoray, Gülşen Bubikoğlu, bir sürü değerli sanatçı da Cüneyt Arkın'ın vefatı ile ilgili paylaşımlar yaptı. Ve en son Cüneyt Arkın Kuruluş Osman dizisinde başrolünü biliyorsunuz Burak Özçivit'le paylaştı. O dizide rol aldı. Yapımcı oradan çok güzel bir video paylaştı. Cüneyt Arkın'ın ne kadar mütevazi olduğunu kamera arkasında da görebilirsiniz. Biz bu paylaşımı Bilal Özcan Official Instagram sayfamızda da yaptık. Aslında Cüneyt Arkın'a biliyorsunuz pandemi dönemine denk gelmişti o dizideki sahneleri. Ne kadar özenle bakıldığı gözüküyor. Burak Özçivit'in ne kadar hayran bir şekilde Cüneyt Arkın'ı izlediğini görebilirsiniz. Çok güzel bir video. Yapımcıyı da buradan tebrik ediyorum o videoyu paylaştığı için. Ve Tarkan'a gelecek olursak Megastar'ın, Tarkan'ımızın özellikle usta sanatçılar hayatını kaybettiği zaman duyarsız kalmayıp toplumsal olaylarda da keza öyle paylaşım yapması çok değerli ve kıymetli.
Tarkan'ın Cüneyt Arkın olan duygusal paylaşımını da hemen sizlerle paylaşıyorum. Cüneyt Arkın, biz seni çok sevdik. Sen ölümsüzsün kalbimizde. Türk sinemasının en büyük efsanelerinden biri olarak her daim sevgiyle, saygıyla anacağız seni. Nurlar, ışıklar içinde uyu, ailesi ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum demiş megastarımız. Ve Cüneyt Arkın'la ilgili diğer dikkat çeken, şu an herkesin konuştuğu bir diğer konuda Orhan Gencebay konusu değerli takipçiler. Peki neden? Cüneyt Arkın son yazdığı kitabında Kemal Sunal'la ilgili bir anıyı anlatıyor. Kemal Sunal bir arabeskçi sanatçıyı görüyor ve bunun gibiler ancak onun asansöre bindiğini görüyor o arabeskçinin ve diyor ki bu tarz sanatçılar ancak asansörle yükselir diyerek o sanatçıyı yerden yere bir nevi, neyse o kelimeyi söylememem lazım YouTube kuralları gereği. Yani o kişiyi eleştiriyor, kötü bir şekilde eleştiriyor, olumsuz bir şekilde eleştiriyor ve o kişinin fazla bir egosu olduğunun, böyle kişilerin ancak asansörle yükselebileceğini, başka türlü yükselemeyeceğinin altını çiziyor. Ve bu kişinin, Kemal Sunal'ın bu sözleri söylediği kişinin Orhan Gencebay olduğu iddia edildi. Bu iddia sonrası Orhan Gencebay bir magazin programının ikinci sayfa olması lazım. Hemen isim de verelim, kaynak da belirtelim. İkinci sayfaya bağlanıyor ve veryansın ediyor. Tabii ki Cüneyt Arkın'la Orhan Gencebay'ın arası da bu olay yüzünden en son açıktı. Bugün Bilal Bey Beyaz Magazin programında acaba küs mü gittiler dedi. Orhan Gencebay'ın açıklamasına bakarsak hemen onu da hızlı bir şekilde araştıralım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Cüneyt Arkın'ı takdir etmeyen yoktur diyor Orhan Gencebay en sonki açıklamasında. Allah gani gani rahmet eylesin. Aslan gibi istisna biridir, görevini fevkalade yapan biridir. Duyduğuma göre son zamanlarda sağlık durumu iyi değildi tarzında bu açıklamaları devam ediyor. Yani baktığımız zaman Orhan Gencebay son zamanlarında benim anladığım konuşmamış. Bu durumda Cüneyt Arkın ve Orhan Gencebay küs bir şekilde birbirlerine veda etmişler. Bu duruma üzüldüm. Ne olursa olsun küs gitmeseydi keşke, küslükleri olmasaydı. Çünkü iki tarafta yaşını almış insanlar ve yaşını almış insanların da hayattan kopması daha yakın oluyor gibi geliyor ama tabii ki hepimiz genciz, hepimizin başına her şey gelebilir. Ama kalp kırmamak önemliydi. Umarım birbirlerini affetmişlerdir. O şekilde veda etmişlerdir birbirlerine. Orhan Gencebay ile ilgili de Kemal Sunal'la ilgili detay da buydu değerli takipçiler. Yeni detaylar geldikçe, özellikle yarın biliyorsunuz törenin ardından defnedilecek. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ailesine sabırlar diliyorum. Usta sanatçı için aylar sonra video çekmeme kararımı bozup ona buradan da veda etmek istedim. İnşallah böyle cumhuriyetçi, böyle aydın isimler hayatımıza girmeye, hayatımızda var olmaya devam eder. Cüneyt Arkın ölümsüzdür. Bunun da vurgusunu yapalım. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.